Temizle şuraları, temizle.
Ne yapıyorum Pakize?
Pakize demeyeceksin. Pakize Hanım diyeceksin.
Ne yapayım? Eskiden zengin bendim. Alışmışım ama.
Artık sen zengin değilsin. Sus, o yüzden de çalış, işini yap.
Peki Pakize Hanım.
Ezik. Sen ne dedin acaba? Bir fırçayı yemek ister misin? 4 kere evi temizlemek ister misin?
Hayır, hayır.
Tüm evi temizlemek ister misin?
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
İkinci katı da temizlemek ister misin?
Hayır, hayır. Hayır. Tamam, özür dilerim. Ben sadece
O zaman ben pisliyim diyeceksin.
ben pisliyim.
Şimdi benim ayakkabılarım.
Çok üzgünüm.
Ne dedin? Bir daha yapmak ister misin o cezaları?
Hayır.
O zaman özür dilerim diyeceksin, sultanım diyeceksin. Sen çok güzelsin, ben de pisliyim. Hadi!
Sen sultan, ben pisliyim.
Ve benim ayakkabılarım iğrenç, biliyor musun? O yüzden yani ya kayıyor. Ve bana büyük geldi sanki biraz. O yüzden de bana bir ayakkabı al.
Ayakkabılar kalmamış. Sipariş ederim.
Ay sipariş ederim ne ya? Haydi Pakize.
Peki hanım ayağım. Of bu Pakize. Ay bu Pakize'ye yakışır. Zaten Pakize de sade bir şeyler sever. Kendisi de sade ya. Pakize Hanım. Ve en modern bu artık
Ver bakayım. Hatta senin bana giydirmen gerekiyor. Hadi bakalım. Giydir ayağına. Şu narin güzellik ayaklarına. Hey! Ters giydiriyorsun. Gülme.
<laughs> Hayır, ters değil.
He, anladım. Anlamadım.
Peki Pakize Hanım.
Bir de bana az önce kokoş dedin ya, sensin o kokoş. Hadi giydir giydir.
Giymiyorsun.
Ay, niye burnunu kapattın? <laughs> Burnunu kapattın.
Ay öyle kokuşmuş erkek. <laughs> Ay.
Kokuşmuş mu? Anne.
Ay. Aa, Pakize Hanım telefon çalıyor, buyurun.
Alo. Alo.
Baktım <laughs> bak.
Ne? Alo. İnanmıyorum. Hayır olmaz. Hayır hayır, ne olur bak, ne olur bak. Ben çok zengin bir kadınım. Ben fakir olamam. Hayır ne olur. Ya.
Ne oldu Pakize?
Baktım.
Nasıl baktınız?
Oturma.
Nasıl baktınız?
Baktım hiçbir şeyim kalmadı işte.
Hayır yani şirketiniz var, arabanız var, tatilde villanız var.
Her şeyi batmış işte.
Şirket de mi batmış?
Evet.
Ay ben nereye şimdi gideceğim? Sokakta mı yaşayacağım ben? Ay Pakize ne yapacağım ben? Sokakta mı yaşayacağım?
Bana Pakize demeyeceksin.
Sen bana artık karışamazsın ki, batmışsın batmışsın, fakir olmuşsun. Ben şimdi sokakta mı yaşayacağım ya? Ay Pakize, senin bir tanıdığın temizlikçi villalar vardı. Oradan bana bir iş ayarlasana.
Allah Allah, ben sana niye ayarlıyorum?
Ben ne yapacağım? Sokakta mı yaşayacağım? Ay.
Ve benim param yok, anlamıyor musun?
Şimdi gelip evi mi alacaklar?
Evet herhalde.
Aa.
En azından arkadaşımın evinde veya kalabilirim.
Eşyalarımızı toplayacak mısın?
Sen toplayacaksın.
Sen artık benim hanımım değilsin. Kendin toplayacaksın.
Sen kendin bana bak. Niye bana bu eziyeti yaşatıyorlar ki?
Ay uf. Bari şu çantamı ben de hazırlayayım. Ay burada piyango vardı ya.
Baktım ben bak. Piyangoyu versene kız.
Yok, bitmiş zaten eski bir piyango.
Ha, tamam.
Siz gidin eşyalarınızı hazırlayın. Ay siz diyorum. Sen git eşyalarını hazırla Pakize. Ay tamam.
Ben Alo.
Ayşe.
Hani ben seni size arayacağım.
Ay artık kıstırık Ayşe demeyeyim. Of.
Sizi arayacağım, sizi arayacağım, sizi arayacağım.
Ay şu telefona bak.
Alo.
Zengin oldum Pakize.
Ay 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 ay, ne oldu? Ne oldu? Zengin mi oldu?
Piyangodan para geldi.
Ay versene kız bana da biraz. Payını biraz versen olmaz mı kız?
Hayır canım. Bundan sonra bu evin hizmetçisi sensin. Ben gideyim de.
Maaşın ne kadar?
Maaşım sıfır.
O zaman çalışmıyorum efendim.
Aa, çalışmazsan sokakta yaşarsın. Çünkü senin arkadaşların benim arkadaşlarım sevgili tatlım. Ve onlara söyleyeceğim. Aa, eğer bana kıstırık Ayşe değil de Leyla dersen olur belki.
Peki Leyla Hanım. O zaman payınızı alabilir miyim?
Hayır. Bu ev.
Maaş mı alacağım? Evet.
Git bana.
Hemen mi başlıyoruz hizmetlere? Yarın başlaması, yani yarın başlaması olur mu?
Hayır tatlım.
Git o bulgur pilavına bak.
Onu sen yapıyordun ama.
Sen değil, siz sultanım. Hadi git bulgur pilavına bak.
Pekala.
O topuklu ayakkabıları da çıkar. Şu siyahını giyeceksin çünkü onlar pislik.
Ama benim ayağımdan kayarlar onlar.
Kayacak zaten. Hadi Pakize hadi.
Peki.
Bana bir tane de kahve, sütlü kahve. Ha Pakize.
Efendim.
Ebenin şalını da örtmeyi unutma.
Hayır.
Hadi ben gelene kadar sütlü kahvem hazır olsun. Ha bu yerleri de sil, kaymak üzereyim. Hadi.
Tamam efendim, ben örtümü takayım.
Tak tabii tak. O artık senin.
Belki yakın zamanlarda sizin olur. Siz nereden bilirsiniz?
Ay onu sen mi biliyorsun acaba?
Evet.
Pakize düzgün konuş benimle.
Tamam efendim. Ay, çıldıracağım ya. Bu ne gerizekalı.
Çıldıracağım yok.
Pekala. Arzunuz neydi?
Ben gelene kadar bir tane sütlü kahve istiyorum. Ay ayakkabı da bana uymuyor.
Hadi imamı çağır.
Ne yaptın sen ayakkabıya be?
İmamı çağır.
Ha bu arada ben gelene kadar imamı da çağır. Bayıltma da adamı.
Tamam efendim.
Ay ben neyse topuklu terliklerimi giyeyim bari. Ayakkabımı giydim. Giyeyim de maaşımı giyeyim de piyangomu çekeyim. Oh oh Pakize fakir oldu. Ha bu arada sana artık kıstırık Ayşe diyeceğim. Hatta yok ya da Ayşe demeyeyim ya. Kıstırık Pakize, kıstırık kıstırık.
Pekala. Kıstırıkın anlamı nedir?
Sen nasıl bana diyorsan kendin bilirsin. Pakize. Ay. Pakize.
Ay, evet efendim. Sütlü kahveniz bu arada.
Koş şuraya. İmamı çağırdın mı Pakize? Hop kalk.
Ama ben de yoruldum.
Kalk. Kalk. Sen hiç hanımını... Kalk diyorum.
Pekala. Ben bir kere gitsem ne olur?
Olmayacak. Kalk Pakize. İmamı çağır.
Alo İmam Bey. Alo. Gelin. Ay bir dakika. Yani. Alo.
Pakize dur Pakize.
İmam.
Kapat bir telefonu Pakize.
Tamam görüşürüz. Evet.
Bana imamı çağıracaksın diye imam bayıldı yapacaksın. Hadi git imam bayıldımı getir bana.
Alo İmam Bey. Efendim, lütfen gelir misiniz? Gelirim. Tamam.
Çağırdım efendim. Geliyor hemen. Bir dakikaya.
Kalk.
İmam bayıldı şeyiniz de hazır.
Kalk. Bip.
Hazır olacak.
Bip bip.
Bip.
Çık. Git kapıyı aç.
Bip.
Kapıyı aç.
Çıkıt. Park edin. Efendim eşarp ıslandı da o yüzden de.
Eşarpsız da olur.
Sizin ayakkabılarınızı düzelteyim.
Gelmedi mi imam bayıldı?
Gelecek. Efendim siz şöyle odaya geçin. Mutfağa geçin. Hayır.
Pakize bu ne?
İmamı çağırın demiştiniz bu arada.
Ne yaptın sen Pakize?
Efendim imam bayıldı demiştiniz.
Ben imam bayıldı dedim de bunu mu dedim? Şimdi katil mi ettin beni elin adamına?
O zaman ben hemen...
Pakize Allah seni. Yürü kaçma.
Saçım. Gerçekten.
Kaçma. Bu adamı bayılttığın gibi ayıltacaksın.
Hayır, ayıltamam.
Ayıltacağız. Hadi İmam Bey.
Ayıltamam.
Elin adamını getirdim.
Ben hemen mutfakta hemen bir şey getireyim.
Buz getir.
Tamam.
Su getir pardon, bu ne ya?
Leyla hemen katil oldu biliyor musun Leyla? Leyla.
Sen konuşuyorsun, git su getir.
Ay.
Yürü. Yürü. İmam gitti. İmam Bey. İmam Bey.
Ay.
Kalktı kalktı, imam kalktı, gel.
İmam Bey, İmam bayıldı istiyor musunuz pekala?
Ya seni imam Bey şimdi başlarım.
İstiyor musunuz diyorum.
İmam Bey, iyi misiniz İmam Bey?
İstiyor musunuz? İstiyor musunuz?
Başlıyorum sana. Hadi.
Bu ne?
Bir şey değil İmam Bey. Hadi siz gidin evinize. Ben bu Pakize'yi yolacağım.
Hayır ama. Tamam.
Ay.
Düzelteyim, düzelteyim, düzelteyim.
Pakize.
Efendim efendim.
Sana ceza.
Neymiş?
Bütün evi tam 20 kez temizliyorsun.
Efendim ben size 4 kez yapmıştım. Siz hizmetçiydiniz. Fakat hizmetçiliğe devam edin.
Ya bu evi temizlersin ya da ceza alırsın. Ayrıca beyaz ayakkabıları da çıkarıyorsun, o siyah eskileri giyiyorsun.
Tamam efendim. Önce ben şurayı bir temizleyeyim.
Çıkar dedim Pakize, sinirlerim geliyor.
Tamam çıkaracağım. Söz değil.
Görüşürüz.
Görüşürüz İmam Bey.
Bip.
İmam bayıldı. Başıma neler geldi. 20 kez temizliyorsun buraları.
Bu arada efendim ben sizi katil olduğunuzu söyledim telefonda. Ve şu an gelip polisler geliyor.
O Necla gelemeyecek. Hatta ben...
Polisler geliyor. Ve sen bir kaçaksın.
Bak şuna bakar mısın? Ne adım?
Hayır.
Hayır. Pakize, kıstırık Pakize katil oldu.
Bip.
Dua et ki seni polise vermedim.
Bip.
Git kapıyı aç.
Bip. Evet. Yetersin sen de ya gerizekalı.
Sen...
Ben düğün yaptırmaya geldim.
Düğün olmayacakmış, iptalmiş.
Hayır yani sünnet söyleyeceğim.
Hayır, olmayacakmış İmam Bey.
Kur'anları okuyacağım mı gideceğim.
Ha, İmam Bey, İmam Bey. Yok yok, eve uğursuzluk gelmesin diye okuyabilirsiniz.
Durun durun şuraya park edeceğim. Orası araba yerine çekil.
En azından
En azından güzel bir odam var.
Hop, Pakize. O da benim.
Hayır benim.
Pakize.
Ay odam da pek güzel ya.
Senin odanı göstereyim mi Pakizeciğim?
Tamam. İyi de burası benim odam zaten göstermenize gerek yok ki.
Aa, ben sana yeni bir oda büyük rahat rahat bir yatak.
Ha, tertemiz.
Tertemiz gel sen Pakizeciğim gel. Bak bu kişiler senin odan. Böyle kirli bir oda. Hatta sen çünkü seni buraya getirmek için dedim.
İyi de temiz dediniz.
Sert bir yatak da sana almıştım.
Demirden mi yani?
Evet canım benim. Hadi sana Allah rahatlık versin. Pakize nereye gidiyorsun?
Yatağıma gidiyorum.
Pakize.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orası benim yerim. Kalk.
Görüşürüz.
Üstlerine sen.
Görüşürüz anladım. <laughs> Efendim ne yaptınız?
Ay. Ay.
Hadi.
Bu ne?
O ayakkabıyı çıkar artık. Dengesiz.
Ay. Ben gidiyorum Pakize.
Dur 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 dur.